Herkese merhaba. Konuk Beslemecim programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Zafer Yaşamış. Bu programda sizlerle birlikte olmaya devam ediyorum. Bu giriş kısmını normalde besleme yaptığımız noktalarda çekiyordum ama bu seferlik evde çekmek istedim. Sebebi de beslemeye geçmeden önce ufak bir klibimiz var. Onu bir izleyelim. Akabinde hemen beslemeye geçeceğiz.
Onlar dünyanın en sessiz ve sevimli varlıkları. Allah'ın dilsiz kulları. Türkiye'de sokaklarda yaşayan yaklaşık sekiz milyon patili dostumuz bulunmaktadır. Biz insanlar için en temel ihtiyaçlardan ikisi beslenme ve barınma iken hayvanlar için de bu geçerlidir. Onların bu ihtiyaçlarını sokakların zor şartlarında karşılaması ise çok zor bir durumdur. Araştırmalara baktığımızda da köpek ve kedilerin diğer hayvanlara kıyasla açlığa ve susuzluğa dayanıklılığı daha azdır. Peki bizler onlar için ne yapabiliriz? İlk olarak nasıl olsa sokak hayvanlarına destek olan dernekler, vakıflar var zaten diyerek kendimizi bu güzel duygudan soyutlamamalıyız. Yani her birey bu konuda bilinçlenmeli ve çevresine de bu güzel bilinci aşılamalıdır. Daha sonra en basitinden evlerimizin önüne akşamdan kalan birer kap yemek ve su koyabiliriz. Buna ek olarak arabamıza koyacağımız bir miktar mama ile güzergahımız üzerinde bulunan hayvanları da besleyebiliriz. Soğuk kış günleri için ise tahtalardan ve kutulardan onlara yuva yapabilir ve evde kullanmadığımız bez parçalarıyla bu yuvayı daha sıcak bir hale getirebiliriz. Ve en önemlisi olarak bu canlılardan sevgimizi esirgememeli, insanları sokak hayvanlarını sahiplenmeye teşvik etmeliyiz.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
Kalsın. Küçük yavru arkadaş bu.
Skip to my loo, my darling.
Yavru.
Skip to my loo,
Baba orada yavru ya.
skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Öyle değil. Elini al. Ha. Getir getir getir. Getir. Gel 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 getir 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 getir.
Bak böyle.
Koy önüne öyle. Koy önüne.
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two.
Ne yaptın? Ye.
Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Gel gel gel. Gel.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true.
Dur.
Found my partner, love is true. Skip
Ama ben de ben de.
Bak buraya atabiliriz. Buraya.
Ben de ben de.
Gel gel.
Ben şöyle falan yapacağım.
Şuraya, ha, şuraya, şuraya, şuraya getir oraya. Oraya ama öyle atma ha. Az daha kenara, az daha kenara. Kaçtı o da bak. Gel gel.
Vah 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 vah.
Çok geldi. Zeynep hep ona dökme. Hep ona dökme. Siyah verdi.
Oraya dökme, oraya dökme, dur. Yola dökme, yola dökme, dur. Bunları alalım.
Zeynep yola atma babacığım. Çimenliğin üzerine at.
Çimenlere oraya, tamam mı? Burada araba çarpabilir, Allah korusun.
Bak köpekler yerken köpeklere araba çarpar. Tamam mı? Bak öyle, öyle atılmaz bak. Bunu böyle yapacağız bak babacığım sen sana öğretemedim.
Bak Zeynep böyle.
Bak bunu böyle alacaksın bak bak gel.
Zeynep.
Bak bunu böyle buraya koyacaksın. Bu şekilde. O da onu yiyecek, tamam mı?
Bitti mi ya ya?
Evet, bura böyle abi.
Hepsi burada.
Gel, gel, gel.
Bu yetmiyor. Onu buraya da sandalye. Tamam. Değil mi?
Tamam onlar dursun orada. Babacığım gelin mi?
Ama döken biraz daha ya. Dök dök buraya dök yesin.
Benim için
Abi.
Yayına istemiyorum.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Yok.
Hadi biraz gel şimdi onlar yesin. Gel buradan izleyelim. Hadi gel bu tarafa onlar yesin.
nasıl yiyor ya babacığım? Hadi.
Hadi sen de ye. Hadi sen de ye.
Aa baba ben öyle. Ay
Hadi sen de ye. Hadi. Hadi ye ye. Senin karnın tok galiba.
biraz kendini yedi ya. Kendini yedi. Ben bacağını tutuyor. Ben bunu açıyorum. Ya.
Sevdim baba, baba ben bunu sevdim. Bunu niye daha artık biliyor musun?
Sevdin mi?
Kendi kendini yemiş. Kendi kendini yemiş. Oynuyor. Baba kendini kendini yemiş. Kendini yemiş. Bu yüzden de hadi değil. Kaçtı işte. Gel bakayım sen de. Gel bakayım bu yere. Ya ben şu turuncu köpeği çok sevdim ya. Ben bu değil. Ya bu yavru. Abisi. Ya sen, sen küçüksün ya. Ya bak ne yapayım?
Gel beyaz gel. Küçük gel. Mah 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 mah. Gel. Gel seni sev.
Sev onu sev. Sev sev sev.
Sev hadi o hadi şimdi sev.
Değil mi? Bir şey yapmaz ya. Sadece havlıyor. Hayır. İşte seni dostum.
Ya kötü olmuş.
Diyorlar, oraya döküyorlar, orada yan.
Baba değdirme. Zeynep versene. Yürü. Bize baba var. Zeynep. Ya beni niye ısırıyor?
Düşme.
Gel gel gel.
Yiyeceğim. Baba.
Bu da geliyor ya. Kerata bu da geliyor bak.
Ha, o da onun yavrusu.
Hmm.
Gel kızım gel.
Güzel mi abi? Abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Zafer'cim, sağ olasın.
Nasıl buldun konseptini?
Konsept güzel. Zaten bu işin başından beri sürekli seni takip ediyor.
Evet.
Ne zaman gelecek diye fırsat kolluyorduk. Yani bugünü bugüne nasip oldu.
Besleme nasıl buldun?
Beslemeyi güzel buldum.
Keyif aldın mı?
E, tabii ki zaten bunlar çocuklar sürekli beslemeyi yapıyor ama seni izlediğimizde şey sürekli işte biz de gidelim oraya. Biz de e, Zafer abiyle besleyelim.
Zeynep Miray hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıldı besleme? Güzel miydi?
Hı hı.
Yavru köpekler güzel miydi? Sevdin mi onları?
Hı hı.
Sen hayvanların aç kaldığına üzülüyor musun?
Evet.
Onları seviyor musun? Onları çok seviyorsun değil mi hayvanları?
Evet.
Peki hayvanları herkesin beslemesi gerekiyor mu? Ne kadar çok seviyorsun köpekleri? Az mı çok mu?
Çok.
Çok. Sen ne söylemek istersin köpekler hakkında?
Onun mikrofonu var.
Onlar seni görünce çok mutlu oldular değil mi?
Evet, onlar seni çok sevdi biliyor musun?
Aha.
Seni gördüler, hep böyle sana geldiler. Bize mama verecek diye.
Ya buraya biz zaten il dışından geldik seni görmek için hem.
<laughs> Eyvallah, canımsınız.
Ee, güzel bir aktivite oldu. Zaten hayvan sevgisi bence şey normal insana göre biraz daha fazla. Sürekli hayvan beslemeye gidiyoruz. Boş vakitlerimizde zaten tek yaptığımız iş bu. E zaten bir de bu insanlar sokağa çıkamadığı için biraz daha bugünlerde sıkıntılı hayvan.
Güzel bir aktivite oldu sizin için.
Güzel bir aktivite oldu. Şey, videoların daha çok insana bu duyguyu aşılayabileceğini düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Ben en son seninle konuştuğumda söyledim bunlara. İşte köpek beslemeye gideceğiz.
Yok.
Ha.
Yine o günde şey yapıyorlar. Ne zaman gideceğiz?
Bir
Hadi ne zaman gitmiyoruz?
İzledi mi onlar videolarımı?
Biz de tabii tabii.
Ha, iyi.
Ya.
Biz de gideceğiz köpek köpek işi yapmaya. Bir tane daha yiyebiliriz ama yeter artık, evde yiyelim biraz da.
Baba ben bunu çöpe atacağım.
Bir daha gidelim beslemeye.
Tamam.
Ne zaman gidelim?
Tatil olduğuna gidelim değil mi?
Tamam.
Tatilde mi gidelim?
Tatilde gidelim.
Ama güzeldi değil mi? Güzel gezdik, eğlendik.
Evet.
Bir gün de Zafer amca bize gelsin. Girer.
Ha, bir de oraya ben size geleyim.
Tamam.
Biz de onu götürelim. Senin arkadaşların seni izleyecek, okuldaki arkadaşların. Onlar da onlar da diyecek ki biz de köpekleri besleyelim.
Diyecekler ki biz de gidelim.
Köpekler açmış diyecek. Belki onlar köpekler aç olduğundan haberleri yok. O yüzden sen arkadaşlarına şu an örnek oluyorsun. Sana öğretmenin de belki beş puan verir.
Evet.
<laughs> Belki de şey olur. Köpek provesi verir.
<laughs> Yam yam yam.
Ha?